Saygıdeğer Dünya Haber ekibi, <clears throat> Dünya Haber ekibinin ve Dünya Haber kanalımızı izleyen, Avrupa'nın, dünyanın her yerinde bizleri izleyen değerli hanımefendiler, beyefendiler. Bendeniz dünya ünlüsü Ramazan. Hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Her şeyin gönlünüzce üzerinize olmasını diliyorum. Bugün eee, birkaç esnafımızla buluştuk. Onlarla röportaj yaptık. Röportajlarımız yarım saat içerisinde bu videoda dahil olmak üzere eee, yayınlanacak Allah'ın izniyle. Yarım saat içerisinde eee, Dünya Haber Ajansı'na WhatsApp üzerinden göndereceğim. Allah nasip ederse hem YouTube kanalından hem de TikTok kanalından eee, rahat rahat izleyebilirsiniz. Evet, dünya beni konuşuyor. on milyarın ağabeyiyim. Hamdolsun Rabbime. Şu anda naklen e, canlı yayında konuşuyorum. Canlı yayın yapıyorum şu anda. E, Dünya Haber ekibinin e, YouTube kanalından sizlere sesleniyorum. on milyarın ağabeyi olduk. on milyar <clears throat> hamdolsun bizi konuşuyor, bizi övüyor, bizi met ediyor. Hamdolsun Rabbime. on beş Nisan tarihinde büyük bir başarıyla rekorlar kırdık yaptığımız röportajlar sayesinde. Hamdolsun seven dostlarımızdan, hayranlarımızdan bize çok büyük ilgiler, alakalar gelmeye başladı ve hala da ilgiler, alakalar gelmeye devam etmekte. Çok saygıdeğer Dünya Haber ekibi ve Dünya Haber'in YouTube, TikTok kanalını izleyen değerli hanımefendiler, beyefendiler, e, gördüğünüz gibi artık tüm dünyaya e, kendimizi tanıttık ve beş yüz tane de Türkiye'nin tam beş yüz adet olan haber siteleri e, benim haberimi yapmaya e, devam ediyor. Evet, buradan Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın semti Kasımpaşa'dan sesleniyorum. Buradan Kasımpaşa'dan konuşuyorum şu anda size. Yarım saat sonra dediğim gibi yaptığımız, vatandaşlarımızla yaptığımız röportajlarımız Dünya Haber ekibinin benim adıma açıp işletmiş olduğu YouTube ve TikTok kanalında izleyebilirsiniz. Ben e, çok kısa e, yorum yapmak istedim. E, hepinizi Yüce Rabbime emanet eder. Her şeyin gönlünüzce üzerinize olmasını Yüce Rabbimden niyaz ve temenni ediyorum. Hayırlı günler, iyi seyirler diliyorum hepinize.
Video mu çekiyorsun abi?